Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Yanımızda Utku var. Utku ile birlikte araçları yorumlayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bakalım birazcık neler oldu, neler etti onları size söyleyeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Bu arada bize abone olup destek olmayı unutmayın. Bize like atıp yorum atarsanız eğer bu şekilde daha çok insana bu videoyu ulaştırırız. O kişileri bilgilendiririz. Hemen videomuza geçiyorum. Karşımızda Opel Astra 1.4 Dynamic 2018 model benzin otomatik 16.000 kilometrede bir araç var. Bu aracı dün şeye ekledik, favorilere ekledik. Hatırlıyor musun Utku?
Aynen hatırlıyorum. Dalga falan geçti bizle. Mesaj falan attık hatta. Birazcık adam piyasayla oynuyor bildiğimiz.
Bakın şimdi.
Dalga geçiyor insanlarla.
Bakın fırsatçıların, çakalların piyasayla nasıl oynadığını hemen size gösteriyorum. Arkadaşlar bunu 26 Aralık'ta biz 155.000 TL'ye favorilerimize eklemişiz. Arkadaş hemen aynı gün 150.000 TL'ye düşürmüş. Sonra 145.000 TL'ye düşürmüş. Ondan sonra 140.000 TL, 100.000 TL, 95.000, 90.000, 85.000 ve sonrasında 245.000, 265.000, bugün ise 220.000'e düşürmüş. Ne yapmış sence bu adam Utku?
Anlık dalga geçiyor insanlarla herhalde. Yani ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum ya da favoriye eklemek için birilerine bir şey mi kasmaya çalışıyor, bildirim mi göndermeye çalışıyor.
Yani acaba neyin peşinde onu anlayamadım.
Yaptığı tamamen salaklık yani.
Yani hani doğru bir şey değil daha doğrusu yaptığı. Böyle yaparak neyi elde etmeye çalışıyor onu bilmiyorum ama bakın yani bir gün içinde arabayı 90 bine kadar indirip sonrasında 265 bin TL'ye çekti aracı. Yani ilginç, gerçekten şaşırıyorum neden böyle yapıyorlar. Amaçları ne, neyi planlıyorlar bilmiyorum. Ama hiç iyi değil.
Yazdığımızda biliyorsun sen birazcık bekle 100 bine falan düşer falan yazmıştı dalga geçmiş.
Aynen dalga geçti. Ben dedim ki usta dedim ne yapıyorsun dedim. Sen dedi, dedim ki ilk yaz 150 bin yazdığında ben buna dedim ki işte 148 bin liram var. Eğer uygun olursa alayım dedim. Adam dedi ki sen beklemeye devam et 100 bine düşer falan yazdı böyle. Dalga geçti. Ondan sonra geri düşürmeye falan başladı. Bir şeyler yaptı ama anlamadım. Devam edelim arkadaşlar. Yine karşımızda güzel araçlar var. Onları tanıtacağım. Evet arkadaşlar yine karşımızda güzel bir araç var. Kuruş masrafsız görüyorsun Utku.
Evet, masrafını bizden çıkartacak muhtemelen arkadaş.
<laughs> Değil mi? Bu fiyata yazdığına göre bizden çıkarmayı düşünüyor galiba.
Yani çıkartacak.
Karşımızda Renault Megane 1.4 2005 model benzin LPG manuel bir araç 245.000 kilometrede Utku.
Ha. Şimdi arkadaşlar bir şey demişsiniz yorumlarda. Düşük araçlar çekin demişsiniz ama düşük bulduğumuz araçlar bizim genelde hurdaya dönmüş araçlar oluyor. Taunus tarzı, Toros tarzı, hani bitmiş artık araçlar. Ucuz araçlar bunlar eskiden biliyorsunuz 25, 30, 35 arasındaydı bu araçlar. Ama şimdi görüyorsunuz 60 ile 75, 80 yazanlar da var. Hani bu parayı 75 verecekseniz kesinlikle vermeyin bu adama bu parayı. Hak etmiyor çünkü 250 binde bir araba bu.
Yani değil mi?
Hani yani düşecek fiyatlar düşerse gene Patlayan biz oluyoruz. Gene enayi biz oluyoruz yani. Bunlar aldığı parayla kalır.
Yani evet arkadaşlar, bakın biz şimdi size şunu göstereceğiz. Bu araba 78.500 TL olarak biz favorilerimize eklemişiz. Bugün ise 75.500 TL'ye düşürmüş. Niye? Çünkü aracı satamıyor. Bu arabaya kesinlikle bu para verilmez.
Belki daha uzun süredir bile duruyor olabilir.
Heh.
Ben 16 Aralık'ta eklediğim değiştirmiyor yani.
Yani bakın bu arabanın ederini ben size söyleyeyim. 30-35 bin TL falan. Max diyorum bak size.
Yani
Değil mi?
şimdi
Devam edelim. Yine karşımızda müthiş bir araba var. Renault Clio 1.2 2006 benzin manuel 74.600 kilometrede hatasız boyası tramersiz emsalsiz Clio. Aracına güzel bakmış yani. Sen 2006 model arabayı nasıl 74.500 yani hiç mi kullanmadın, ne yaptın anlamadım ki yani.
yani de yani 85 edeceği anlamına geliyor mu sence?
Yani evet, max 20.000 TL'lik arabası olan bir fiyat, hani eski fiyatlara göre 20-25 bin arasıydı bu arabalar. Ama bu arkadaşa şöyle istisna yapabiliriz çünkü araba 74.000'de ya. Hadi bu adam 30.000 yazsın.
Aynen.
Çünkü niye? 74.000'de hatasız boyasız. Sen hadi 35 yaz. Senin hakkındır 35 yaz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Biz hatırlıyor musun? Bir Lada Vega vardı bizde, lacivert.
Evet.
Piyasanın ilk ne zaman yükseldiğini ben o zaman fark ettim. Araba pazarına gitmiştik o arabayı satmaya. Bu Clio'lardan görmüştüm. 35 falan yazıyordu millet. O zaman yükselmeye başlamıştı piyasa.
Tamam, ben de diyorum işte.
Demek ki.
<clears throat> Bak bu aracın bu arkadaş hatasız boyasız emsalsiz 74.000'de yazmış ya bu araca. Bu arabanın eski piyasaya göre, yani geçen seneki piyasaya göre ben diyorum ki aracı temiz olduğu için hadi 35.000 yazsın yani.
Aynen. Yani buna verilebilir yani. Yani hastasıysan verirsin 35 bin.
Bakın 25 Aralık'ta biz bunu favorilere eklemişiz 86.500 TL olarak, bugün ise 85.750 TL'ye düşürmüş bu aracı ve bu aracda açıkça söylemek gerekirse bu paraya verecek birisi yoktur bence Türkiye'de. Bu arabaya değmez yani.
Yani 85 çok fazla bu arabaya.
Yani 85'e tabii ki yani bunun daha güzelleri, daha kat kat güzelleri var bu paraya yani. Bu şaka gibi bir şey. Bu normal değil yani.
Yani bir piyasasını alabilir 80'e.
Devam edelim. Karşımızda gene yorumlarımızda birisi söylemişti bize. Bir tane Hyundai Getz çeker misin usta diye. Onların fiyatları hiç düşmüyor demişti. Biz de bunu hatta sizin karşınızda favorilere ekleyeceğim. Buyurun arkadaşlar. Bunu daha sonra gene tekrar size göstereceğim. Bakın. Hyundai Getz 2009 model otomatik 137.000 kilometrede demiş aracımız. Hatasız boyasız rampada geri kaçırmaz demiş. Bakın. 110.000 TL yazmış ya. Ne diyorsun buna Utku?
Bu arabalar biliyorsun, bu arabalar gözde araba. Hani kadın arabası olarak ne diyeyim, o otomatik öğretilen birileri var ya, bu şeyler, araba kursları falan, bunlardan çok fazla kullanılıyor.
Evet.
Ama yani bu arabalar 25 bin lira falandı yani, nasıl 110 bin liralara kadar gelmiş, o biraz ilginç olmuş.
Yani bunu hangi beyinle bunu 110.000 yazmış onu merak ediyorum. Neyse.
Tamam 25 bin de değildi gerçi, 45 bin falan olmuştu en son biz bunlara bakmadıktan sonra da.
Yani hemen hemen ya 20 ile 45 arası işte manuelleriyle otomatiğine göre 10.000 fark ediyordu. 5-10 bin arası.
Aynen.
Devam edelim. Yine karşımızda Hyundai Accent 1.5 CDR'yi Admire 2006 dizel manuel 269.600 kilometrede bir araç var. Arkadaşlar orijinal boyasız değişensiz aracın ilk sahibiyim tek elden kullanılmıştır demiş arkadaş. 64.900 TL yazmış bu arabaya. Ne diyorsun?
Yani biz biliyor musun Linea'yı almadan önce 30 bin lira kadar paramız vardı. 26'ya falan bundan bir tane bulmuştuk.
Hı.
Ama sonra gittik yani 3 milyar daha bulduk. Linea'yı aldık o zaman 33 milyara. Şimdi 33 milyara Linea bulabilir misiniz bilmem ama.
Bakın arkadaşlar biz bu aracı 67.500 TL olarak favorilere eklemişiz. Bugün ise 64.900 TL'ye düşmüş. Yani niye? Fiyat düşürmüş hemen. 2 gün sonra. Çünkü o da biliyor.
Yani bu araba gram hak etmiyor. Gram gram.
Yani o da biliyor bu fiyata alınmayacağını. Hani diyor acaba deneyeyim belki olur falan diye düşünüyor herhalde.
Bu arabaların yol tutuşu çok yani kötü yani. Bu arabayı alacak insan biraz düşünmesi lazım bunları.
Devam edelim. Karşımızda 2008 model Peugeot 207 hatasız boyasız. Arabayı basmış galiba bu.
Aynen.
Değil mi?
Şaka gibi.
Arkadaşlar 2008 dizel manuel 206.000 kilometrede 70 beygirlik bir araç. 99.000 TL.
Trabzon'da çok böyle pahalı araçlar çıkıyor ya ortaya. Niye anlamadım.
Bakın 99.500 TL'yi favorilere eklemişiz. Bugün 500 TL indirmiş. Sağ olsun ya. Allah. Bizi noter masrafından kurtarmış.
İyi olmuş.
Değil mi?
Yani 2008 model 99 milyar.
Yani bir notere işte 270 mi 300 lira mı ne ödüyorsun? Kalanıyla da yemek falan yeriz işte. 99 bine alırız arabayı. Ne diyorsun?
Yani gösteriyoruz arkadaşlar. 99 alacak var mı yani kendini vereceğim diye hisseden?
<laughs> Yani bu kendini deliliğe vurmuş yani. Bu normal bir şey değil yani. Hani Şafak Sezer'in filminde diyor ya göç etmek için doğmuşlar. Aynı öyle yani.
Aynen.
Hani bu nasıl bir şey ben çözemiyorum bunu. Bu akıl kârı bir şey değil yani. Allah akıl fikir ıslah eylesin yani. Bakın karşımıza Toyota Avensis. 2012 bakın bak şunu baştan söyleyeyim. Bu Toyota'nın arabaları konforlu. Yani Toyota dediğin zaman tabii yani şanzıman dediğin zaman aklına gelecek arabalardan bir tanesi bana göre bak, Toyota'dır yani.
Yani bozulmayacak araba.
Şanzıman konusunda sağlam araba. Yani ben öyle düşünüyorum.
Bu arabaların piyasaya sürülüşünü, tutulmasını hiçbir bilgim yok bu araba hakkında. Bilmiyorum, değişik yani bu. Bu Avensisler çok hoşuma gitmedi benim. Eskileri daha güzel gibiydi sanki bunların.
Toyota'nın Camry'leri daha güzel. Toyota Camry var ya. Hiç gördün mü bilmiyorum ama Toyota Camry daha güzel.
Aynen.
Bakın arkadaşlar şimdi size hemen gösterelim. Biz bu aracı 24 Aralık'ta favorilerimize eklemişiz. 154.750 TL olarak 26'sında 150.950, 27 Aralık'ta ise 149.950'ye düşürmüş aracı.
Bunun bir 60-70 milyar düşmesi lazım daha rahatından.
Yani bakın şimdiden bile işte 5.000 liraya yakın para düşürmüş. Görüyor musun?
Yani düşmeye devam ediyor bu piyasa. Biz almadıkça piyasa düşüyor yani.
Yani
Böyle kalsın.
Yani buralara falan bir şeyler yazmış ama neyse bunlara fazla girmeyeyim.
Aynen.
Devam edelim arkadaşlar. Karşımıza gene <laughs> Volkswagen Polo 1.4 TDI Trendline 2009 dizel manuel 132 bin kilometrede bir araç. Buna ne diyorsun Utku?
Yani biraz fazla kaçırmış fiyatı.
Bak şu notu oku.
Ağır hasar kayıtlı rakamsız 4000 TL'ye araç yapılmıştır.
Sen hem ağır hasar kaydın var. Rakamsız bir ağır hasar kaydın var. Artı 4000 liraya arabayı yaptırmışsın. Bir de bunun üstüne 87.500 liraya koymuşsun arabayı.
Ya muhtemelen bu airbag patlattı. Airbag'i de dışarıdan yaptırdı. O zamanlar ucuzdu. Kaç sene önce?
Bak.
5-6 sene önce yaptırdıysa
2017'de yani 3 sene önce kaza etmiş.
tamam yani normal. Dışarıdan yaptırmıştır. Ağır hasarlı yani airbag falan patlatmış. Bu araba hiçbir işe yaramaz.
Yani görüyorsunuz bakın biz bunu 89.000 TL olarak pardon 89.000 TL olarak favorilerimize eklemişiz. Bugün ise 87.500 TL olarak gözüküyor indirdiği fiyat. Bu da komik gerçekten.
87 milyara.
Devam edelim arkadaşlar. Karşımızda Renault Fluence 1.5 DCI. Bakın bu arabalar 30.000 liralık araçlardı. Bir önceki videomuzda eski bir videoyu size göstermiştik. Hatırlıyor musunuz? Kaç paraydı bu arabalar?
Aynen hatırlıyorum.
35.000 lira.
32 bine vardı. 35 bine vardı.
2012 modeliydi bir de değil mi?
Aynen.
35 binlik arabaları görüyor musunuz? Bugün 112.000 TL olmuş. 2013 dizel otomatik 152.000 kilometrede bir araç. Aracımızda neymiş? 2 parça değişen 3 parça boyası bulunmaktadır. Parça parça 17.000 TL hasar kaydı varmış aracın. Fiyatı ise 112.000 TL. Bakın biz bunu 29 Kasım'da yani hemen hemen bir ay önce favorilere eklemişiz. 116.000 TL olarak. Bugün ise 26 Aralık'ta yani 112.000 TL'ye düşmüş araç. Bir anda
Yani Fluence'lar nasıl buralara kadar çıktı ben onu anlamadım ya. Biraz ilginç oldu.
4000 TL indirmiş ve bu arabayı almayın yani. Benden size tavsiye ileride yani bu arabayı alırsın, tamam mı? Bir sene kullanırsın.
Aynen.
Bir sene rahatça kullandın diyelim. Geldin böyle işte 170 bin kilometrede geldin. Seneye de piyasa düştü. Kaça satacaksın bu arabayı? 112'nin üstüne mi koyacaksın? Hani tahmin yürütebiliyor musun?
Satamaz yani.
Yani kaça satabilirsin ki bu arabayı sen?
Yani piyasa düşse yani çok düşmez de gene 65'e falan satar çok düşerse piyasa.
Yazık değil mi peki parana?
Otomatik olduğu için o da.
Parana yazık olmayacak mı? Üzülmeyecek misin sen bu arabayı aldığın zaman?
Yani üzülecek.
Yani sen parayı yolda mı buldun yani bu arabayı bu fiyata almak için?
İnşallah şu eski haline döner de piyasa. Şöyle sıfır arabalar alırız gene 110-120 milyara.
Devam ediyoruz. Karşımıza 2015 Hyundai Blue Mod dizel otomatik 83.000 kilometrede tertemiz bir araç demiş. Araç bak tertemiz yazmış bir de başta. Hani şunlar önemsiz herhalde onun için. Sadece bir parça boya vardır.
Sadece bir parça.
Sağ ön çamurluk 4700 TL hasar kaydı vardır demiş. Yani bu tertemiz olmuyor. Sana göre tertemiz. Bana göre değil mesela.
Yani bilmiyorum ya.
Ve 140.000 TL.
140 bin TL.
83.000 kilometre. Bakalım biz bu arabayı 25 Aralık'ta favorilere eklemişiz 2 gün önce. 141 bine çıkarmış. Böyle 1000 lira yükseltmiş. Sonra geri 140'a düşürmüş.
Yani ben öbürlerine de hak veriyorum ya böyle Golf'ü falan 200 milyara olanlara. Yani bu şu Accent Blue mu Golf mu anasını satayım yani.
Değil mi?
Adam diyor Accent Blue'yu 140'a koymuş, ben niye 140'a koyayım diyor. Adam da koymuyor anasını satayım.
Evet, bu araçları biliyorsun sen Utku. Karşımızda sahibinden.
Yani neyini bileceğim? 60, 63 milyara falan sattık. Bir de 60 bindeydi araba.
Dur bir anlatayım güzel kardeşim. Bir anlatayım, ondan sonra sen yorumunu yap. Sahibinden temiz dizel otomatik Auris. 1.4 Comfort Extra 2012 dizel yarı otomatik 175.000 kilometrede. Anlat bakalım şimdi. Siz bu arabayı kaç paraya almıştınız?
39 milyara aldık. Öyle hatırlıyorum. İstanbul'da eniştem galericiydi. Arabanın birkaç tane boya yapılacak yeri vardı tamponunda sürtmüş bir kadından aldı arabayı. Sonra 2-3 sene kadar binip arabayı da 63 liraya sattılar. Baktılar araba gidiyor şeyi ilerlemeye. Satalım başka araba alalım dediler. Sonra araba da alamadılar. Bu sene sattılar arabayı. Birden piyasa daha çok uçtu.
Yani senin enişten de çakallık yapmış yani. Para kazanmış bu arabadan.
Aynen. Ama 2013'ten aldı yani biraz eklemiş üstüne. Bayağı olmuştu. Bayağı kullandılar o arabayı.
Neyse şimdi fiyatına bakalım.
Beklese o da koyardı. O adam galerici yani. O adam biliyor işi. O da koyardı 130'a, ben biliyorum onu.
18 Aralık 2020 tarihinde 130.000 TL bize eklemişiz. Bugün ise bir kuruş indirmiş arkadaşlar.
Ya sırf var ya şey göndermek için yani kim alacak ki bu arabayı?
Bunu ancak bir enayi alır. Yani süzme enayi alır yani bunu. Alacak varsa alsın bu arabayı. Ben diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Yani.
Devam edelim. Karşımıza BMW 3 serisi 320 2001 model benzin otomatik 288.000 kilometrede kup modeliymiş. Tek kapı yani. Arkadan çekişliymiş bu araba. Otomatik 114.500 TL. Güzel para.
Ya arkadaşlar kendi ülkenizi düşünseniz bunu yapmazsınız bak. Hani biz burada video çekiyoruz hani ama biz internette yani izliyoruz da. Mesela bugün ben bir şey izledim. Adam 2015 BMW'yi hani 6400 euroya alıyor mesela, şeyini ikinci eli çıkmış orada 30-40 bine gelmiş. Yani 50 milyar falan ediyordur bizim burada ama biz 2001'ini 115 <laughs> yazmışlar. Komik bir durum.
Yani bakın biz 24 Aralık'ta 115.500 olarak favoriye eklemişiz. Bugün ise 114.500 olarak favorilerde. Yani fiyatını düşürmüş.
Yani
Yani bu da komik.
bunları bir kaldırsalar piyasadan, 15 yaş altı arabalar olmasın en azından. 15 bile çok da hani kaldırsalar çok güzel olacak da.
Yani devam edelim. Karşımızda Chevrolet Captiva 2.0 LT High diyor. 2011 model dizel yarı otomatik 180.000 kilometrede. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Bu arabalar güzel büyük bir araç. Hem çok yakıyor, onu size baştan söyleyeyim.
Bu araba gerçekten böyle her benzine benzin diyorum. Her gaza bastığınızda 1 lira yakar bu araba. Ama dizel bir araç ama çok yakıyor yani bu araba.
Aynen.
Yani bu arabayı yetiştiremezsin şeyi. Mazotu yetiştiremezsin buna. Yani 170 bin TL değil de bu arabanın ederi şu. Bakın küsuratı kaç bu Utku? <clears throat>
70 bin. Senin birader bakıyordu. Kaçtı ki o zamanlar ben hatırlamıyorum ama.
Benim birader baktığı zaman bu araba 70 ile 85 bin arasıydı.
Aynen.
O zaman da Chevrolet Cruze'lar da 40-45 bin, 50 bin, en ideali 55 bin falandı. Bu arabalarda 70, işte 65-75 arası falandı bu arabalarda.
Yani
Bir anda üzerine 100 bin TL eklemiş. Güzel kafa. 23 Aralık'ta 172 bine favoriye eklemişiz.
nereden nereye gelmiş?
26 Aralık'ta ise 170 bine düşürmüş ve bu arabayı satmayı bekliyor. Bu arabayı satamazsın sen bu fiyata. Geç bu düşünceleri yani. Bence satamazsın.
Yani alan varsa yani almasın yani. Niye alsın ki?
Devam edelim. Karşımızda Opel Astra 1.6 CDTI Design 2012-2016 dizel otomatik 37.000 kilometrede. 193.200 TL. Ay maşallah. Ne diyorsun buna?
Vallahi bilmiyorum da bizim köydeki akrabalar 85 bin liraya almıştı 2017'sini bunun.
Bakın biz bunun favorilerine bizim arkadaş var Muhammed. Onun eniştesi şeyden ihaleden gitti 90 bine mi ne sıfırını aldı. 10.000 kilometrede falandı galiba. Sıfıra yakın yani. Bakın 196.500'e favoriye eklemişiz. 2 Aralık'ta hemen hemen bir aya yaklaşmış. 24 Aralık'ta 193.200'e, 24 Aralık'ta aynı gün 196.500'e geri çıkarmış. Sonrasında tekrar dün de 193.200'e geri düşürmüş. Ne yapıyor bu adam?
Şaka gibi ya. Yani ben bu adamı herhalde işte eklemişim ne yapacak ne edecek diye merak etmişim galiba yani.
Değil mi?
Bunu alıp da eklemem çünkü bu alakam yok benim bu arabayla.
Devam edelim arkadaşlar. Son aracımıza geçiyoruz. Volkswagen Golf 1.4 TSI All Star 2016 benzin yarı otomatik 61.000 kilometrede. Aracımda boya tramer kaza değişen yok. Cam tavanlı full paket Volkswagen bakımlı demiş. Bakın. Cam tavanlıymış. 250.000 TL ya 249.000 TL.
Araba hoş tamam. 150 falan olsa tamam gene alınır da yani 250 çok ya.
Bak bunu son defa anlatıyorum. Geçen sene 2019'da Volkswagen Golf 1.0 TSI gene normal paketi. Ekstra bir ekran falan ekletmişti işte bizim teyzemler aldı ya.
Aynen.
Aracı 145.000 TL'ye aldılar. Sıfırını. Şu an araba daha 7-8 bin kilometrede falan. Bu ne peki? Yani bu ne? Bunun açıklaması ne olabilir? 2016 araç 250.000 TL yazmışsın. Hiç utanman yok mu senin yani? Nasıl yazdın bu arabaya bu fiyatı?
Ya şey komik olan durum bu. Ülkeye ne kadar giriyor?
İlkeye giriş fiyatı çok düşük. Alış fiyatı daha değişik. Satış fiyatı bizim milletimizin daha daha değişik.
<laughs> Delirmiş insanlar ya. Var mı son son söyleyeceğim bir şeyler?
Vallahi son son söyleyeceğim şeyler bu piyasada araba almayın. Yoksa ileriki zamanlarda canınız yanar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizlere abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Bay bay.